Anne.
Hı.
Babam tanışma yıl dönümünüzü unuttu değil mi? Vallahi benim kocam böyle bir şey yapsa kıyameti koparırdım.
Senin kocan tanışma yıl dönümünüzü asla unutmaz. Çünkü seninle bir sene boyunca evli kalacak bir canlı türüne daha henüz rastlanamadı.
Aman ne komik ne komik.
Sus be.
Sus, sanki seni alacaklar da.
Ya.
Yine mi kavga gürültü? Şu evde bir akşam huzur bulamayacak mıyım?
Timuçin.
Babam öğretti. Evlenince sürekli bu lafı tekrarlayacakmış.
Allah'ım kendisi yetmiyormuş gibi bir de çocuğu zehirliyor. Hadi herkes yatağa hadi.
Benim uykum kaçtı.
Tut onun kolundan de ki annem çok fena kızıyor, hemen geri gel. Bir de senin uykunun peşinden koşamayacağım şimdi. Hadi yukarı.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz. Aylardan Eylül. Nereden bilebilirdim bir karanfile rastlayacağımı? Dedim karanfile adın ne? Karanfil dedi, adım Dilek. İyi ki seni tanımışım. Yıl dönümümüz kutlu olsun.
Ay Faruk. Hatırlayacağını biliyordum. Ay, tam hayal ettiğim gibi. Smokin, çiçekler. Canım. <laughs>
Hadi hemen gidip yeni aldığın elbiseyi giy. Saat dokuzda baş başa bir yemek için yer ayırdım. Hadi.
Tamam.
Enişte. Saat sekiz buçukta Seçkin restoranda. Smokinini de karıştırma, yarın öğleden önce teslim etmem lazım. Çiçekleri de senin kredi kartınla aldım.
Sağ ol be Arzu. Seninle geçiremediğimiz bir gerçek. Aman. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu kez hayatımı kurtardın. <laughs> Aslında yani yolda gelirken senin için de böyle güzel birkaç cümle söyleyeyim dedim. Ama bulamadım.
Faruk, bir dakika gelir misin lütfen?
Ah, geliyorum canım. Arzu. Allah Allah. Bak hala bulamıyorum. Bu gördüğüm benim karım mı? Yoksa...
Faruk.
Dur dur dur, dur kafamı karıştırma. Yoksa çam ağacı mı?
Çam ağacı mı?
Yani çam ağacı hani hep böyle yeşil kalır ya. O yüzden söyledim de yani pek olmadı galiba.
Faruk, yeni bir elbise aldığımı nereden bildin?
Sürem ne kadar?
Sana bugünü Arzu hatırlattı değil mi?
De yani öyle çok küçük bir ipucu vermiş olabilir. Belki.
Çok düşüncelidir kendisi. Sana bütün bu yıl dönümlerini kutlamamız çok saçma geliyor değil mi?
Hayır, hepsi değil. Yani bazıları. Mesela ilk trafik cezasının yıl dönümü.
Faruk.
Ya Dilek, biliyorsun ben öyle yıl dönümlerini hatırlayan, güzel sözler söylemeyi beceren romantik bir adam değilim. Ama, ama şunu bil ki şu an var ya, şu elini tuttuğum an hala kalbim boğazıma gelip dayanıyor. Yani yıl dönümleri, kutlamalar, çiçekler falan bunlar hiç önemli şeyler değil. Yani birbirimizi sevdiğimizi ispat etmek zorunda değiliz. Ispat mı? İşte burada. Yoksa yani yirmi üç Eylül mü hatırlamayacağım?
Bunları duymak benim için her şeyden daha önemliydi. Ayrıca yirmi üç değil yirmi beş Eylül.
İki yaklaşık sonuçta pek fena sayılmaz. <laughs> Dilek, bak ne diyeceğim. Acaba ışığı söndürsek mi?
Faruk.